Kabahat mıydı seni sevmek? Kaçıyorsun benden, sebep ne söyle. Bir de beni düşün kendi yerinde. O zaman hak verirdin benim bu halime. Bir de beni düşün kendi yerinde. O zaman hak verirdin benim bu halime. Sevgi gönülden gelen bir duygudur. Zorlayamam seni beni sev diye. Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Ayşe. Melek Ayşe. Üşüyor musun? Üstüne bir şey vereyim mi? Yok Sabri. Senin aşkın beni ısıtıyor. Bak ya. Ben şu çayımı tazeleyeyim geleyim, tamam mı?
Ay ay başım. Yıktı kendini oğlum. Dağ gibi oğlan ne hallerde. Ay ay ay. Kafama kafama vurdu. Nazmiye cadısı.
Nermin.
Ha.
Hani memlekette bir kız var diyordun ya. Ne oldu o mesele?
Ha. Resmi var. Dur göstereyim. Face'ten atmışlar.
Hmm.
Bak. Pek güzel, pek alımlı. Muhacirlerdenmiş.
Hakikat kız güzelmiş ya.
Merhaba.
Merhaba.
Volkan ortağım.
Merhaba, ben Ayşe. Sizi tanıyorum zaten. Abim düğünden sonra bizi unut dedi.
Ne var bunda, ne güzel işte. Hani sen de onlardan kurtulmak istiyordun ya.
Hoş geldiniz, ne alırsınız?
Ben bir şey alayım.
Ben bir soda alayım. Sade.
Yani ben biraz nefes almak, uzaklaşmak istiyordum. Ama beni silsinler, hayatlarından çıkarsınlar istemiyordum.
Sen de her şeyi aynı anda istiyorsun.
Allah Allah. Neyse. Ya belki de yapacak tek bir şey var. Vazgeçmek en iyisi.
Vazgeçmek niye? Neden? Neden?
Siz iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz.
İyiyiz canım, şey bir durum yok. Ee, hayır benim için hava hoş zaten. Yani okey, problem yok. Yani sana ne olacak ben onu düşünüyorum.
Ya ne yapacaksın bana ne olacağını?
Ee, öyle deme Ayşe. Şimdi e, iki tane abiyle yaşıyorsun. Onlar da e, affedersin deli dolu karakterli. Hem o Sabri denen sapık var. Dengesiz bir ortam yani, sıkıntı büyük.
Sıkıntı büyük yani.
Aynen öyle.
Büyük.
Ee, ne kadar birbirimizden haz etmesek de şimdi Ayşe. Ben de bir kadını böyle bir durumda yüzüstü bırakamam. Yani bana yakışmaz değil mi Volkan?
Yakışmaz.
Yani ne diyorsun? Ne yapalım? Devam mı edelim? Yani sırf bana yardım etmek için.
Evet, ne olacak ya? Altı ay bir şey değil. Dişimizi sıkacağız artık. Ha, babam ama önce babamı ikna etmemiz lazım. Ee, dünkü olaydan sonra biraz fazla soru sormaya başladı.
Ee, sen ne dedin?
E ben sana yardım etmek için güzel cevaplar verdim. Yani durumu iyi kotardım sana yardım etmek için ama...
Ama?
Ama pek ikna olmadı. Hani ben de başta pek evlenmek istemiyordum ya. Ee, sonradan fikir değiştirdim ya sana yardım etmek için.
Ay anladım, bana yardım etmek için, bana yardım etmek için. Allah Allah ya, anladım, altını çizip durma.
Unutulmasın tabii, akıldan çıkmasın da. Ee, neyse babam şey demeye başladı. Bunu yavaşlatsak mı, dondursak mı? Yani sıkıntı burada biraz büyüdü. Anlatabiliyor muyum? Ee, o yüzden e, şu Berk lavuğunu ona bir anlatmamız lazım güzelce.
Ya o zaman ben gideyim Muhsin amcamla konuşayım, sen de git abimle konuş.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun? Abinle ben mi konuşacağım?
Allah Allah, abimle ben mi konuşacağım? Kızgın bana diyorum, suratıma bakmaz, konuşmaz yani. Sen git konuş. Ya belki dinler. Ya bir ihtimal. Yani bence git konuş. Yani tabii bana yardım etmek istemiyorsan yapacak bir şey yok.
Tamam ya, sen üzülme, ben şey yaparım. Sana yardım etmek için konuşurum abinle.
Konuşur. Yani hiç sıkıntı yok, hallederiz. Halleder.
İyi. Anlat bakalım kimmiş bu zibidi?
Bu zibidinin adı Berk. Artık nerede gördüyse Ayşe'yi peşine takılmış.
Ya gece gündüz peşimdeydi Muhsin amca. Çay içelim, tanışalım. Vallahi kötü bir niyetim yok falan. E ben abime söyleyemiyorum tabii. Bir şey yapıp infazını yakacak diye.
E sonra?
E sonra dedim bu böyle olmayacak. En azından ben bir çay içeyim. Gidip durumu izah edeyim diye.
Sonra da Ayşe buna demiş ki benim ailem budur, durumum da bu. Ee, eğer evlenmezsek seninle görüşemem demiş. Şimdi böyle deyince de çocuk kaçmış gitmiş yani, bırakmış Ayşe'nin peşini.
Ne zaman oluyor bu?
İki yıl önce filandı. Ya belki de daha fazla. Şimdi tam emin değilim. İki yılı geçti yani.
O günden beri hiç görüşmedin yani.
Yok hayır. Görmedim, görüşmedik. İşte bu nereden duyduysa duymuş. Dün gece çıktı geldi.
Ha.
Olmadı mı?
İnandı, inandı. Berk meselesini anladı da başka şeyler sormaya başladı. Bizi sordu, aşkımız işte nasıl tanıştınız falan diye sordu.
Muhsin amca da aynısını sordu.
E sen ne dedin?
Ya ne diyeceğim ya, durumu kurtarmak için biz Kerem'le geliriz, beraber anlatırız dedim.
İyi, ben de aynısını dedim. Belki beraber bir şeyler uydurursak daha inandırıcı olur ha.
Çok iyi abi. Şu anda bizim sadece iyi bir hikayeye ihtiyacımız var. Yani aşkınızın büyüklüğünün altını çizen afili bir hikaye.
Detaylı.
Evet, ikinizin de detaylara hakim olduğu inandırıcı, gerçekçi bir hikaye.
Tanışmayla başlayalım o zaman.
Evet. Mesela biz nasıl tanıştık?
Geçen yaz. Ben o gün erken çıkmışım. Ee, işe gidiyorum arabayla. Otostop çeken bir kız görüyorum. Sen de işe gidiyorsun ama çantanı evde unutmuşsun, yanında hiç paran yok. O yüzden otostop çekiyorsun. Ben de böyle yavaş yavaş senin yanına yaklaşıyorum.
Merhaba.
Ne kadar da aşırı güzel bir kız.
İşe gidiyorum, çantamı evde unutmuşum. Yanımda da hiç para yok.
Ne tesadüf, ben de o yöne gidiyorum. Bırakayım sizi.
Gözleriniz ne renk?
Denizde mavi, ormanda yeşil.
Kestik!
Ne oldu ya? Ne güzel tanışıyorduk işte.
Nasıl ne güzel tanışıyorduk ya. Bu ne Kerem? Yani şu anda sen ergenliğe yeni geçiş yapan bir oğlanın rüyasını anlatıyorsun bana.
Ne var hikayede, etkileyici olsun demedik mi?
Evet dedik ama yani sen kendini baz alma bu konuda. Ya beynine kan giden, nöron bakımından kıtlığı olmayan insanları düşün, onları düşün.
Sen hayırdır nöron möron falan.
Nasıl hayırdır ya? Sen iyi misin acaba? Bir insanın parası yoksa gidip hemen otostop mu çeker işe giderken Allah aşkına? Biner otobüse, biri de ona yardım eder.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol